Başlamışız arkadaşlar. Merhaba, İcra Müdürlüğü sınavı iki bin yirmi iki. Evet, atlattık iyisiyle kötüsüyle arkadaşlar. Hepinize geçmiş olsun. Ben de dün e, sorular açıklanınca e, hemen akşamüstü başladım. İşte gece yarısı bitti. Kitapta ne var ne yok diye. Ondan sonra soru bankası fasiküllerde ve son anda biliyorsunuz bir de üç hafta kala e, icra gelirken diye bir kitapçık çıkartmıştım. Çoğunuza da yolladım. Gördüğümüz manzara şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, Türk Ticaret Kanunu'nda o soru e, kaç gün içinde faturanın içeriği hakkında bir itirazda bulunmamışsa bu içerik kabul edilmiş oluyor. sekiz. ÖSYM'nin sorusu ben de yüz yirmi üçüncü soru bu Klasik Soru Bankası'nda sayfa yüz sekizde arkadaşlar yüz yirmi üçüncü soru olarak gelmiş. Yine Ticaret Kanunu bu mevcut oy haklarının en az yüzde kaçı olumlu oy, oyuyla onaylanması gerekiyordu Birleşme Sözleşmesi'nde. Evet, o da arkadaşlar yine Klasik Soru Bankası sayfa doksan sekiz yüz altıda burada gördüğünüz gibi C şıkkı doksan olarak gelmiş. E, iki bin dört sayılı İcra İflas Kanunu'na göre diyor, e, kural olarak icra mahkemesinin görevlerinden biri değildir. E, soru gelmiş sınavda. E, bundan arkadaşlar Klasik Soru Bankası'nda üst üste iki üç tane e, icra mahkemesinin görevine girmez diye en yakını işte içinde ihalenin feshi e, davası, istihkak e, davası var. Ben de tasarruf iptali davası olarak vermişim burada arkadaşlar. Dördüncü, kendisine karşı kambiyo senetlerine özgü haciz yoluyla takip başlatılan borçlu takibin dayanağı olan senedin kambiyo senedi niteliği taşımadığını fark ediyor. Ve İcra Kanunu İflas Yönetmeliğine göre borçlu bu durumu en genç arkadaşlar kaç gün içinde? beş gün içinde hangi merciye ve hangi yolla ileri sürebilir? İcra mahkemesine ve şikayet yoluyla. Ben de bu soruyu Klasik Soru Bankası'nda bu şekilde sizlerin önüne daha önceden koymuşum. Sayfa yüz yirmi dokuz.
Evet, beşinci soru yine iki bin dört sayılı İcra İflas Kanunu'na göre ipoteğin paraya çevrilmesi yoluyla ilamsız takipte düzenlenen ödeme emrinde takip borçlusunun ödeme süresi otuz gün olarak belirtilmiş. Bu da arkadaşlar icra fasikülünde sayfa seksen beş otuzuncu soru olarak yer alıyordu. Evet. Altıncı sorudayız. Evet, bu yine bir birebir soru arkadaşlar. altı bin yüz sayılı Hukuk Muhakemeleri Kanunu'nda e, diyor ki bu kanuna göre yargılamada ileri sürülmesine veya kendiliğinden hükme geçirilmesi gerekli olmasına rağmen hakkında tamamen veya kısmen karar verilmeyen hususlarda taraflardan her biri nihai kararın tebliğinden itibaren evet bir ay e, süre içinde ek karar verilmesini isteyebilir. E, tabii ki nokta nokta şeklinde soru yer almış. Bu da icra gelmeden kitapçığında yer alıyor arkadaşlar. E, üç bin altmış beş sayılı Katma Değer Vergisi Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi katma değer vergisi matrahına dahil değildir? C şıkkı bu iskontolar mal teslimi ve hizmet ifası işlemlerinde fatura ve benzeri vesikalarda gösterilen ticari taamüllere uygun miktardaki iskontolar. E, Nevin Su'da yine Klasik Soru Bankası'nda sayfa yüz yirmi, sayfa yirmi dokuz, soru yüz kırk birde arkadaşlar şöyle teslim ve hizmet işlemlerinde fatura ve benzeri vesikalarda gösterilen ticari taamüllere uygun miktarda iskontolar. Evet, şimdi sekizinci slayta gideyim. Şöyle başa alayım. dört yüz doksan iki sayılı Harçlar Kanunu var işte arkadaşlar burada. Ee, soru vergi mahkemelerince verilen nihai kararlar üzerinden alınan nispi ve maktu başvurma harcı hariç diyor. Bölge idare mahkemelerine veya Danıştay tarafından mükellef lehine karar verilmesi halinde mükellefçe kazanılan miktar üzerinden kesin kararın tebliğ tarihinden itibaren bir yıl içinde geri verilir veya istek üzerine vergi e, borcuna mahsup edilir. Bakınız arkadaşlar burada da Klasik Soru Bankası'nda bu soru sayfa on yedide yer alıyordu. Soru kökü bakarsanız Danıştayca mükellef lehine karar verilmesi halinde hangisi söz konusu olur? Mükellefçe kazanılan miktar üzerinden kesin kararın tebliğ tarihinden itibaren bir yıl içinde geri verilir veya istek üzerine vergi borcuna mahsup edilir. Bu da birebir bir soru.
Tebligat e, kanunu, bu da kural olarak öncelikle kolay bir soruydu. Evet, tebligat yapılacak şahsın bilinen en son adresindeydi. O da yetmiş iki B şıkkı olarak yine Klasik Soru Bankası seksen üçte yer alıyor. onuncu soru. üç bin altmış beş Katma Değer Vergisi Kanunu'na göre ithalde alınan katma değer vergisi aşağıdakilerden hangisi tarafından tarih edilir? Burada yine Klasik Soru Bankası'nda sayfa otuzda arkadaşlar yüz kırk, yüz kırk ikinci üçüncü sayfaya bakınız siz de hemen. Gümrük vergisi tabi malların ithalatça katma değer vergisi A şıkkı gümrük beyannamesi gümrük idaresi tarafından e, tescil edildiği tarihte. Bu da birebir bir e, soruydu. Şimdi on bire bakalım. Yani şu, kolay bir soru arkadaşlar. E, banoda keşiciye karşı yöneltilecek talep hakları vadeden itibaren üç yıl sayacaktınız. Tam üç yıl olarak on iki on iki bin yirmi üç B şıkkı, burada da onu yıl olarak unutmamışız, koymuşuz e, buraya. Evet. altı bin yüz sayılı Hukuk Muhakemeleri Kanunu'na göre hakimin reddiyle ilgili hangisi yanlıştır? Evet, bu yine Klasik Soru Bankası'nda sayfa yüz otuz üç, on birinci soruda e, hakimin red usulü ile ilgili hangisi yanlıştır diye bir soru burada yer alıyor Nevin Su'da. on ikinci şöyle. Evet, e, şimdi bu iki hafta ve on beş gün arkadaşlar vermişler. altı bin yüz sayılı Hukuk Muhakemeleri Kanunu'na göre Bölge Adliye Mahkemesi hukuk dairelerinin temyiz edilebilen kararlarına karşı kararın tebliğinden itibaren kural olarak iki hafta içinde ve orada bir de on beş gün var. E, bu sağ tarafta Nevin Su'da bu soruyu arkadaşlar e, şöyle şıklarda sadece on beş gün var, iki hafta yok. Onun için birebir kabul ettim. Hani bilmiyorum. Aynı soru kökü aynı çünkü. iki bin dört sayılı e, İcra İflas Kanunu'na göre genel haciz yoluyla yapılan takipte alacaklının süresi içinde haciz talebinde bulunmamasının hukuki sonucu arkadaşlar e, takip dosyası işlemden kaldırılır. Farklı böyle bir soru vardı. Fakat açıklamasında haciz isteme süresi ödeme emrinin tebliğinden itibaren bir yıldır. Süresinde haciz talep edilmez veya haciz talebi geri alındıktan sonra bir yıl içinde yenilenmesi takip dosyası işlemden kaldırılır. Evet, bu biliyorsunuz altı ay bir yıl O beşinci yargı paketiyle ilgili bu süre kalkmıştı. Fakat süreyi burada zaten size sormamışlar. Hemen sonuca gitmişler. Yani takip dosyası işlemden kaldırılır. Şimdi bir soru burada. on dördüncü soru Ö S Y M'nin. Kürşat diyor, borçlu Kürşat aleyhine başlatılan kambiyo senetlerine özgü iflas yoluyla takipte ödeme emrine itiraz etmek suretiyle karşı koymak istiyor. iki bin dört sayılı kanuna göre Kürşat itirazını hangisine bildirilecek? İcra dairesine bildirecek. Şöyle bir soru var icra fasikülünde. Çözenler biliyor. Sayfa yüz sekiz, yirmi sekizinci soru. Kambiyo senetlerine özgü iflas yoluyla takip hangisi yanlıştır? Yanlış olan şikayet ve itiraz dilekçesinin verileceği yer icra mahkemesi demişim. Oysa ki açıklamada da gördüğünüz gibi icra dairesine bildirilmelidir. E, bu soruyu da çözenler bunu zaten kolaylıkla görmüş olabilirler. on altıncı soru. Bu da bir tanım sorusuydu arkadaşlar. Ee, tanım ha, öbürdü pardon. Bunu da e, İcra İflas Kanunu tatbikatına dair nizamnameye göre kurşun boyalı mürekkepli. Evet, yalnızca arkadaşlar mürekkepli. Böyle e, bir kere okuduysanız hani mevzuatı önünüzde hepiniz mutlaka bunu doğru yapmışsınızdır inşallah. E, elektronik ortamda başlatılan bir kambiyo senetlerine özgü haciz yoluyla takipte kambiyo senedi elektronik ortamda takip talebine ekleniyor. Ancak kambiyo senedinin aslı üç gün içinde icra dairesine ibraz edilmiyor. Evet, bu süreler önemli. Ne diyor? Kesinlikle üç gün içinde tebliğe e, ibraz edilmesi gerekir. E, edilmezse ne olur? Ödeme emri düzenlenmez arkadaşlar. Burada da böyle bir başka bir sorunun açıklamasında bu geçmişti. Ondan böyle hani e, buraya aldım. E, celse harcı dört yüz doksan iki sayılı Harçlar Kanunu'na göre hukuk ve ticaret mahkemelerinde vekil veya taraflara yüklenen celse harcı takip eden iki celsede de ödenmezse bir misli alınıyor. Evet, bu celse harcına mahkum edilir dedikten sonra Klasik Soru Bankası'nda beşinci soruda açıklamasında da zaten burada bir misli fazlasıyla alınır. İki celsede ödenmezse bakınız burada. Bu da bu şekilde arkadaşlar. on dokuzuncu soruya bakalım. Bu da saikte yanılma. Yani kural olarak esaslı yanılma arkadaşlar. E, saikte yanılma esaslı yanılma sayılmaz. Yalnız bir bakınız bu soruda böyle biraz tersten gelmiş bir soru. E, bu, bu da arkadaşlar fasikül borçlar hukukunda sayfa kırk altı ve yirmi sekizinci soru olarak yer almaktadır.
yirminci soruya bakarsak orada şöyle bir icra gelmeden dediğim gibi bir kitapçık yollamıştım size. Tanzimat döneminde adli yargıda temyiz görevini yerine getirmek amacıyla oluşturulan kurum. Evet arkadaşlar, Divanı Ahkam-ı Adliye A şıkkı ve burada yüz altmış sekizinci soru olarak da buradan bir tane tarih sorusu size e, tutturabilmişim e, bir şekilde. E, bakalım bu ne? Ha, e, hesabı cari defteri arkadaşlar. Burada da basit tanım sorusu e, sormuşlar. Nizamnamede demek ki tanımlama geliyor arkadaşlar. O şekilde çalışacaksınız yani. E, bir soru daha var. Onun e, açıklaması olduğu gibi tabii ki buradaydı başka bir sorunun altında. E, şimdi bakınız diyor ki vekil veya yasal temsilciye tebligatla hangisi yanlış? Birden e, bir kişinin birden fazla vekili varsa tebligat bunlardan birine yapılır arkadaşlar. Ne diyor? Birden fazla vekil tarafından takip edilen işlerde bunların tamamına tebligat yapılır diyor A şıkkında. A'yı işaretleyecektiniz. Mutlaka bunu da doğru yaptı hepiniz. Evet arkadaşlar, ben böyle hani gözüme çarpan yayınlarda Nevin Su'da gelen soruları buldum. Önünüze koydum ama diğer öbür sorularda mutlaka hepsi konu olarak şey olarak vardı ya da değişik tarzda bir soru olarak vardı ama takdir edersiniz ki yani ben de şimdi onlar birebir geldi diye buraya koyamam. Yani en bariz bir şekilde net bir şekilde hani birebir geldi diyebileceğimiz şekildeki hani soruları açıkçası hani çekim yaptım. Ama dediğim gibi Nevin Su'yla çalıştıysanız hani e, klasik soru bankası olsun, icra fasikülleri ve icra gelmeden hani hep derim ya size mesajlarda hakkını verin başka bir şey gerekmez diye. Bunlardan bahsediyordum arkadaşlar. Evet, tekrar görüşeceğiz yeni sezonda, yeni o, o olarak derleyeceğiz. Tekrar kontrol edilecek. İşte bu beşinci yargı paketi geldi. İşte ekledik ama yine de tam olarak eksiksiz sıfır hatayla işte Nevin Su yayınlarını artık yine bir iki aydan fazla sürer. Bir ay kesin sürer arkadaşlar. Ee, tekrar derleyeceğiz, yapacağız. Yine yeni sorular ekleyeceğiz. Tabii bu sorular geçen sene de tutturmuştum ama bu sene de tutturabilmemdeki sebep her sene yeni sorular eklemem, yeni özgün sorular eklediğimiz zaman işte isabetlere nacizane ulaşabiliyoruz arkadaşlarım. Görüşmek üzere. Hepinize tekrar geçmiş olsun.